Günaydın. Bugün Japonya'daki ikinci sabahımız, iki buçukuncu günümüz. Bugün ne bölgesine gidiyoruz canım? Shinjuku.
Shinjuku.
Shinjuku bölgesine gidiyoruz. Birazcık gezineceğiz orada işte parklı, tapınaklı vesaire. Yine bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. E, udon var bugün listemizde. Güzel bir udoncu var. Belki Happy Pancake'e döneriz canım. Şey, metroya tekrar binip şey tarafına, Ginza tarafına.
Olabilir.
Evet, o yüzden bugün gezilecek yerleri seriden halledip tekrardan Ginza'ya geçmeyi planlıyorum. Şimdi otelden çıkış yapıyoruz. Çık canım. Yeah, morning. Dün seven eleven'dan bir tane şey almıştık. Ne onun adı? Onigiri almıştık ton balıklı.
Sür bakalım.
Sileyim bakayım nasılmış. Hı hı.
Ciddi mi? Güzel. <laughs> Allah Allah.
Ah, biri geliyor sandım. Nasıl?
Fena değil be. Yosunsuz ya.
Ben balık severim aslında ama ya yosunsuz fena değil, kayıyor.
Yosun da bir şey değil ya. Güzel kokmuş ya.
Ya bunu ölüp bitenler, bunu istiyorum, bunu istiyorum diyenler bulun beni, bu ne ya? Dün yediğim ton balıklı sandviç daha güzel. Şuradan. Ben zaten denizde bile yosuna dayanamam, kaldı ki yosunu yiyeceğim. Ayağıma değince huylanıyorum.
Evet, sen onun ne cesaret yani ne alaka?
Bilmiyorum. Herkes çok övüyordu. Ben dürüst olacağım. Ben sevmedim.
Biliyor musun?
Suika basacağız.
Ama Suika'yı da bitirmeyelim. İçine para koymak lazım.
Evet. Aynen.
Nakitlerden alırız ya.
Şimdi Shinjuku, Shinjuku, Shinjuku Göyen. Shinjuku Goyen Park'a geldik. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Girişler kişi başı beş yüz yenmiş büyükler için. on beş yaştan küçükleri için de iki yüz ellişer yen. Biletimizi alalım, girelim. Japanese Traditional Garden. Mother and Child Woods diyor. Güzelmiş değil mi canım? Şey diyorduk dün, hani içeride yeteri kadar yeşillik var mı yok mu emin değiliz diyorduk.
Varmış.
Varmış.
Baksana insanlar eğlenmiş.
Oh, gerçekten şey oldu bir anda.
Güzel bir hava var.
Evet, hava da çok güzel. Bir anda modumu etkiledi. Ah, kız benim gözlüğümden takmış. Halit elinde Maps'le. on saniyeye çözer burayı.
Ne oldu?
Gerçekten de öyle bu arada. Bir yeri.
Nasıl iki yüz seksen metre ya?
Ne? iki yüz seksen metre.
Şuradan şurası iki yüz seksen metre miymiş?
Yakınmış.
Yakınmış işte, ben de onu demek.
Oh, kesinlikle değer yani. Burada harcayacağınız en güzel bin yenlerden biri olabilir bu park.
Bilmiyorum, para değil ki, iki yüz elli lira.
Bin yen burada para değil, evet. iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen lira falan bir şey herhalde. Ee, şey ne diyecektim? Burası acaba sakura zamanı renkli olur mu?
İşte o zaman bak burada şey zaman mevsimlerin çiçekleri var.
Ha, gösteriyormuş bakın. Hangi zamanda hangi çiçeğin olduğunu. Sakura var mı?
Şimdi şu bir ikisi üç var. Üç en çok var.
Hmm, Japanese.
Japanese.
Bu park görmeye değer ya. Hmm. Bildiğiniz metropolün göbeğinde. <laughs> Ne yapıyorsun?
Çocuk sesi de yok.
Aa, az evvel üzerine helikopter böceği konmuşken neden seni kameraya çektim?
Telefonunla çektin.
Aynen, olmadı onu eklerim. Ya da bir tane daha. Türk'üm Cumhuriyetim.
Ağacın altına oturacaksın. Ağacın altına yakacaksın mangalı. Oo mis. Bütün parkı saracak koku.
Ben de aldırmıyorum, boş verin. Evet, şu balık tatlı, yani balık şekilli tatlıdan almaya geldik şimdi. Halit coinlerini sayıyor. üç yüz seksen çıktı mı aşkım?
Çıkıyor çıkıyor.
Tamam.
beş yüz.
Tadına bakalım. Bayağı meşhurmuş. Bu köşedeki de gelmek istediğimiz yer bu arada. İsmini yazacağım. Çok sıcak.
Biraz soğusun öyle ya.
Aşure gibi. Ben çok severim. Ben, ben buna bayıldım.
Ne diyorsun ya?
Vallahi tatlı.
Tatlı mı peki o?
Kırmızı binli bu. Red binli. Bayıldım. Bak tadına. Tam benlik bir şey bu. Aşure. Yani ekmek arası aşure. Şimdi bu şeyler var ya. Şu tapınağın üzerindeki balon gibi görünen bunlar.
Evet.
Bunlar aslında bu tapınağa yapılmasına destek olan kişilerin ve şirketlerin isimlerini içeriyormuş.
Vay.
Evet.
Çok iyi.
Burada genelde şirket ve hangi şirket, hangi kişi, <laughs> sponsorların isimleri yazıyor.
Bağışçıların isimleri yazıyor galiba.
Bayağı öyleymiş yani, hani tapınaklara saygı olarak süsleme amaçlı yapılan fenermiş bunlar.
Yüzyılın başlarında yapılmış bu.
on yedinci yüzyılın başlarında yapılmış. İsmi neydi?
Belki o isimler Hanazona Tapınağı.
Hanazona Tapınağı.
Hanazona demek Japonca'da zaten şeymiş, çiçek anlamına geliyormuş.
Aa, çiçeğim, Hanazonam.
Aynen. Daha önceki zamanlarda bunun etrafında koca koca çiçek bahçeleri oluyormuş ama şey olduğu için artık binalaştığı için, merkez olduğu için onlar yokmuş burada şu an.
Metropol oldu artık.
Metropol olmuş aynen.
Belki şeydir bu mesela T K'ye işte şu an mesela yeniden bir konstrüksiyon, evet yani hani var ya.
Ya şeydir, restorasyon oluyor ya, onların sponsorları olabilir.
Aynen. Restorasyonların.
Ama güzel gözüküyor.
Teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiğin için.
Rica ederiz.
Ritüeli anlatmak istiyorum. Saygı duyduğum için ben de gerçekleştirdim. Şimdi bozuk paranızı alıyorsunuz. Orada bir alan var, böyle demirli bir alan. Oraya bozuk paranızı fırlatıyorsunuz. Sonra o çanı çalıyorsunuz. Bir tane teyzeyle amcayı çektim. Çok tatlılar. Kameramı götürememiştim. Telefondan çektim. Çanı çalıyorsunuz. Sonra iki kere saygıyla eğiliyorsunuz. Böyle saygı duyduğunuzu gösterip sonra iki kere ellerinizi çırpıyorsunuz. Evet. O arada dileğinizi diliyorsunuz elinizi çırptıktan sonra. Bakın atıyorlar coinleri. E, dileğinizi diledikten sonra tekrardan saygı olarak iki kere eğilip arkanızı şeye dönmeden, o alana dönmeden uzaklaşıyorsunuz. Ve dileğiniz gerçek oluyor. Godzilla Head'i görmek için dakikalardır yürüyoruz. Şöyle bir şeymiş. Neyse ama iyi oldu. Burası bir sinema. Sinemanın üzerinde bu. Çok ikonik bir şey yani hani Tokyo'nun
Simgelerinden bir tanesiymiş.
aynen simgelerinden biriymiş. Altında bulunan bina da sinema. Bayağı bildiğiniz sinema salonu. Evet, Ginza'daki Happy Pancake'e geldik. Burası bayağı meşhur. Ee, eğer ki Tokyo araştırıyorsanız görmüşsünüzdür Happy Pancake'i. Biz geldik direkt bodoslama bulduk binayı, yukarıya çıktık.
Binayı da zor bulduk açıkçası.
Binayı da zor bulduk, yukarı çıktık. Sonra orada bize dediler ki aşağıdan Q R'dan sıra almanız lazım dediler. Bir sürü insan zaten içeride. İçeride şöyle bir şey var. Ayaklı stand. Buradan sıra oluşturduk. Neredeyse bir saattir bekliyoruz sıramızın gelmesini. Bir rezervasyon oluşturduk.
Evet, son iki grup kaldı önümüzde.
Aynen, son iki grup kaldı. Yukarı çıkacağız ve açlıktan ölmek üzereyim. Bir de şey diyorlar, rezervasyonunuz, mailiniz onay, yani yukarı gelin maili geldikten on dakika içerisinde gelmezseniz rezervasyonunuz iptal olur. O yüzden risk alıp bir yere de gidemedik. Böyle kapıda bekliyoruz ciğerci kedisi gibi.
Pankek yemek için kapılarda bekliyoruz.
Evet, umarım değiyorsundur. Kendimize kahve söyledik. Bir tane tiramisulu söyledik. Ee, bir tane muzlu geldi.
Ama kusura bakmayın.
Yeah, it's for me. Thank you. O kadar aç ki saldırdı. Nasıl?
Güzel. Yoğun. Tadı iyi.
on dakika.
on bir dakika benim.
Ha, bitireli de bir dakika oldu yani. on dakika.
Ama şimdi üç parça var ya. Yumurtayla hassasiyeti olanlar o ilk parçayı yer.
Evet.
Sonra yerken birazcık yumurtanın olduğunun farkına varabilirler. Ağır olduğunun yani.
Ya.
Bayağı esrarengiz yollardan geçerek şöyleli kumar falan oynuyorlar içeride. <laughs> Geçerek bir maçacıya geldik. Sahiden gerçek bir maçacı gibi burası. Ve içerisi Bali masajı kokuyor yani. O Halit yerleşti. Hello.
Bizi nereye getirdin? Yanında adamlar poker oynuyor ya.
Maçacıya.
Nasıl ma- maça çorbası var herhalde burada, baksana bir tane kase var. <laughs> Egzantrik bir yere geldik. Burayı on birinci kata açmaya kimin aklına geldi acaba? Yan tarafta kumar oynuyorlar. Yukarıda bir rooftop var. Ortada da maçacı var.
Yeşil çay veriyor.
So this one is for Japanese black tea
Thank you.
Yeah, thank you.
made from Ibaraki Prefecture. And uh, this one is a pairing sweet and a Basque cheesecake.
Mm-hmm. Thank you.
Matcha latte, Shizuoka Prefecture.
Yeah, thank you.
<laughs> So,
<laughs> Thank you very much.
so we
Baksana yarısı yok.
Şimdi ben matcha tadımı yapacağım ama önce bir story çekeyim. Sonra geliyorum, durun. Bir göstereyim size. Görünüyor mu canım içerisi? Ne yapayım?
Biraz daha ee, gözüküyor.
Hı, böyle bir çanağın içerisinde. <laughs>
Guaj boya içecek arkadaş.
Kuaj boya edecek arkadaş diyor. Şapşilik. Matcha latte. Kesin çok kötü ama bilmiyorum, bir şans verelim ya. İnşallah. Hazır mıyım? <laughs> Gerçekten dürüst olacağım. Dürüst olacağım. Yani Türkiye'de ve Bali'de matcha içmiştim. Ee, şu an Membah'ında içiyoruz, deniyorum. Fena değil ya. Cidden fena değil. Bir acılık var ama. Tokyo'daki flagship mağazasına gidiyoruz. Burası bilmem kaç katlı, yedi katlı mı ne?
牙だけで上に上がった東京。やりたいことやってるずっと。フットワークは軽くはないし、イージーにはいかないライク。足元ナイキライキックス。敷かれたレール、イかれたゲームでも見かねたブラザー。神様もう
Ay Biri oradan miyavlıyor, biri oradan rap yapıyor. Acayip kalabalık bir yer burası. Bana mukayyet ol.
男にたく俺よくに痛いこれやりたいことやってる。
Evet, Tokyo sokak lezzetleri olan Memory Lane olarak adlandırılan street'e geldik canım. Ümidimiz yüksek değil mi?
Evet, çok ümitliyiz ve karnımız çok aç şu anda.
Evet.
Bakalım.
Hadi gel girelim.
Hadi girelim. Oh be, camların sıcakları vuruyor emin ederim.
Biraz üşüdük bu arada, estirdi. Hmm. Herkes çöp şişler yiyorlar. Aynı mantık canım.
Evet.
Bir yere geldik, o Memory Lane olan street'te. Sake söyledik. Bir sürü bir şeyler söyledik. Hani en bildiğim sadece mushroom ve edamame olan. Ee, hepsi yavaştan gelmeye başlıyor. Ama bize gelmedi, fake attılar. Tamam, sakenin tadı bu pirinç şarabıymış zaten sake. Bence güzel. Soğuk ve sıcak seçenekleri var. Güzel. Bir yiyelim, çok acıktım. Böyle dibine kadar doldurup buraya da taşırlar ve benim public bir bardak olduğu için midem çok bulanıyor şu anda. <laughs> Hani hiç böyle hayal etmiyormuşum. Keşke karton bardak seçenekleri olsaydı. Ama tadı fena değil. Yani yapacak bir şey yok. İçiyorum. Neye benziyor? Hiçbir şeye benzemiyor valla. Bir acılık var ama böyle mayhoş bir acılık. Fena değil. Yemekler gelsin, çekeceğim. Bir şey diyeceğim. Çok güzel kokuyor ha. Edamame'ye bir pul biber atmışım. Pul biber yakıyor.
Bildiğin çöp kebap yani. Canım. Acayip gürültülü. Nasıldı?
Yemediğim şeyler tattım. Bence gayet iyiydi. Sake içtim. Şundan şundan iki tane içtim.
Evet.
Gayet iyiydi yani.
Beğendin mi?
<laughs> Beğendim evet.
Bir sürü de şeyler yedik böyle chopstickler falan. Ee, bildiğiniz bizim şey gibi ya. Çöp şiş gibi ama lezzetliydi. Etraf o kadar gürültülü ki millet iş çıkışı gelmiş takılıyor böyle. Ben ne, niye bağırdıklarını anlamıyorum. Fiyatlar da çok iyi bence. Yes. Udon mu? Evet.
Hemen para istediler. Bunlar kesin Türk.
Şimdi bir udoncuya geldik. Aşkım Türkleri gömüp durma. Ee, yumurtasız kızarmış sebzeli udon söyledik. Al öde aşkım.
Dört.
Bin tuttu ikisi. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım şu anda.
Dört. Together yeah.
Yeah, together. You're welcome. Şimdi höpürdete höpürdete yiyeceğiz. Burada höpürdetmek adettenmiş. Size etrafı da sonra göstereceğim. Bir höpürdeteyim.
Bunun farkındasın değil mi?
Neredeyiz?
Kameranın, kameranın nerede olduğunun farkındayım.
Kamera şeyin içinde. Hadi aşkım. Afiyet olsun. Bir şey diyeyim mi? Güzel ha.
Cips tadı var değil mi ya?
Kızarmış sebzeler söyledik. Yumurtasız istedik. Böyle höpürdet dökeceğim şimdi.
Bak bu acı.
Burada höpürdeterek yemek e, şefin çok güzel yaptığı anlamına geliyormuş ve bir iltifatmış. Şu an herkes höpür höpür yiyor. Ben biraz rahatsız oluyorum ama ben de yapacağım.
Ben çözdüm bu işi.
Çok güzel bence. Bir şey diyeyim mi? Tam benim damak zevkime uygun. Ben şimdi bunu acıyı da atacağım. Bildiğin mücver aşkım bu.
Ne harbiden ya?
Kızarmış sebzeler işte tempura demek.
Çok tanıdık bu.
Tempura demek kızartmak demek. Bunlar bildiğiniz kızarmış sebzeler işte. Bayağı bildiğin Memory Lane'de random'da oturduk işte. Bin tuttu. Bin ne ki? Kaç lira yapıyor?
Bir şey değil.
Çok güzel. Hadi kapatalım, biz bunu yemeye çalışalım. Höpürdet aşkım. Çok güzel. Ben buranın adını size bulacağım.